Dede ne yapıyorsun?
İyiyim evlat, sen ne yapıyorsun?
Dede ben de iyiyim ya. Ekmek fırını açacağım da ondan buğdaylarını topladım. Sen hem de hastaydın, ben topladım. Ben gidip satacağım bunları, ekmeğe dönüştüreceğim.
Tamam evlat, hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Dedemizden de aldık vallahi buğdayları. Şöyle paramız da var zaten. Bu kadar para yeter ya. Zaten verimsiz toprak alacağız arkadaşlar. Oraya tek iş olacak. Dükkanımız olacak. Geçimimizi böyle sağlayacağız. Şöyle gidelim. Heh, şurada bir satılık yer var da. Onu alalım. Mahmut ne yapıyorsun?
Anne iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Ben bir arsa almak istiyorum da bura ne kadar?
Anne iki tane 64 lira versen yeter.
Anne tamam la, hemen vereyim şöyle. Şuradan atayım arkadaşlar. 2 tane 64 lira mı? Tamam mı Mahmut?
Tamam tamam.
Artık kırıyorum Mahmut. Artık benim buram. Allah'ım satılık değil. Tabii bir 100 milyon lira verirseniz satarım yani size. Sıkıntı yok. Şöyle kapısı da varmış. Zaten buraya küçük bir şey yapacağım ya. Ekmek fırını olacak. Şöyle gidelim. Oduncu abiden para verip taş alalım. Çünkü biliyorsunuz taşta daha güzel pişer ekmek. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Abi bana şey lazım ya. Taş lazım da. Taş var mı sende?
Var var kardeş. Şu sandıkta olması lazım. Madenci getirdi bana.
Tamam tamam, şöyle bakalım. Aa varmış. Ne kadar istiyorsun?
Valla 3 tane 64 lira versen yeter oğlum.
Tamam tamam, hemen şöyle atayım şu eşyaları da alalım. 1, 2, 3. Hadi attım. Şöyle alıyorum hemen şunları hepsini. Hepsini alalım arkadaşlar. Burada para verdik ya, Allah Allah. Şunları alalım. Bir tane tabela da vardır. Ekmek fırını yazarız. Görüşürüz abi.
Görüşürüz görüşürüz.
Hadi şöyle gidelim arkadaşlar. Aldık vallahi kırık taştan. Şeyleri kıralım. Baltamız yok ama. Kırsak mı ya? Kıralım ya. Ama yavaş kıracak. Çubuğumuz yok mu? Odunumuz da yokmuş ya. Şöyle kıralım. Buradan hemen ya da sonra kırarım arkadaşlar onu ya. Vallahi üşendim şu an. <laughs> Bir blok şey olsun. Zaten masa falan koyarız ya ileride. Adamlar yer bir şeyler. Şöyle. Oh vallahi güzel oluyor ha. Cam yapmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten bu dükkan olduğundan cama gerek yok bence. Zaten fırın olacak yani. Camları ne yapsınlar? Önü açık olur zaten. Oradan veririz ekmekleri. Taşımız bitti, hemen şöyle bir taş alalım. Çatıyı nasıl yapsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Düz mü çeksek? Yoksa şey mi yapalım? Normal mi olsun? Şunları kıralım ya, çok yüksek olmasın. Bir sette şunları kırmamız lazım ya. Şu evden balta alıp hemen geleyim. Şöyle kıralım. Tamam, o buralar artık gerekmez. Şöyle hemen şuradan şöyle bir yer yapalım.
İki tane boşluk mu olsun? Bir, iki blok olsun. Direkt buradan kapatalım arkadaşlar. Açık olsun, ferah olsun biraz da. Şu yandan girmek istiyorum. Şuraya bir kapı yapmak istiyorum. Şunları hemen kıralım ya. Bunlar ne böyle? Tamam. Şuraya bence iki tane kapı yapalım şöyle. Hemen yandan girelim. Evet. Böyle bir kapı yaptık arkadaşlar. Şu tepeyi şöyle kapatalım ya. Yarım blokla. Aynen, yarım blok. Daha ferah olur içerisi. Kıralım. Şuradan şöyle. Güzel oluyor ya vallahi kırık taştan. Hem ısıyı da tutar arkadaşlar şey. Kırık taşlar. Hem sıcak olur, ekmekler daha iyi olur. İleride fırın alırız arkadaşlar. Şu an biraz maddi zorluklar çekiyorum. Şu an kapalı olacak. Yarın da şey yapalım arkadaşlar. İçine eşya alalım, fırın alalım. Ne bileyim. İşte anladınız siz ya. Sonra şurayı böyle mi çeksek? Yok ya, burayı böyle kıralım ya. Direkt şey yapacağım. Taş mı yapsak? Taş yapalım ya. Zaten fakiriz arkadaşlar. Blok seçme şansımız da yok. Paramız az. Şöyle kırdık. Şuradan hemen yarım bloklardan kullanalım ya. Altımız boş kalsın. İnşallah yere çökmez. Öyle kapattık. Ha, burayı da böyle yapalım. Taşımız bitti. Taşımızı şuradan aldık. Şöyle. Allah güzel oldu arkadaşlar. Şunu kıralım hemen. Heh, Allah güzel oldu. Hemen şuraya da bir ekmek fırını yazalım. Şuraya hemen bir ekmek fırın diye. Ekmek fırını. Evet arkadaşlar, yazdım ekmek fırını diye. Çok güzel oldu ya bence, baksana. Nasıl oldu Mahmut?
Anne vallahi köye çok güzel oldu ya. İnşallah ekmek satmaya başlarsın.
İnşallah Mahmut, inşallah. Vallahi ben de beğendim ya. Şu tarlalarımızı topladık mı? Şuraya da ekelim arkadaşlar. Çünkü o kadar fırın yaptık. Satış yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa nasıl para kazanacağım? Şöyle. Şuraya da bir çapalayalım ya. Hemen şey olmuş, bozulmuş. Şunları. Oh, Allah güzel oldu ha. Burayı da ektik. Burası zaten ekmiş. Oo, büyümeye başlamış. Güzel güzel. Dedemin tarlasını da ekeyim ya. Dedem sevinsin. Oradan o kadar şey alıyoruz yani. Verim alıyoruz. Boş bırakmak olmaz. Allah çok hızlı lan bu motor. Anam nasıl gidiyor? Şöyle. Uuu. Anam anam. Dur tarlaya gir. La, tarlaya gireceğiz. Dur dur ha. Şöyle ekelim. Oh Allah çok güzel oldu ha. Ha. Oh oh oh. Dedemin tarlasını da ektik valla. Dedem sevinecek. Öyle. Aa, buğdayım bitti. Buğdayım var mı? Aa, varmış. Oo, baya da buğday toplamışız ha. Baya ekmek çıkar arkadaşlar bundan. Arkadaşlar kanalımız yeni olduğundan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah desteklerinize ihtiyacım var.
Şöyle gidelim. Burayı da yaptık. Şu çitleri kıralım arkadaşlar. Şöyle çitleri kıralım ya. Ne yapacağız çitleri? Çite gerek yok. Bunları gideriz. Depolayalım arkadaşlar. İleride belki başka yerlerde kullanırız ya. Ne bileyim bir hayvan şey olur. Ağrı olur. Yani oralarda kullanırız. Şöyle motorumuza binelim. Eve gidelim arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Bay bay. Hadi görüşürüz. <laughs> Allah Allah, alarm çaldı Allah. Ne oldu arkadaşlar ya? Şöyle bir uyanayım. Oy oy. Alarm çaldı ya. Telefonu da kapatayım şöyle. Oh tamam. Gideyim de şu sandıktan alayım fırınları da. Merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar geçen fırın yapmıştık. Onun içini düzeceğim. Aldım böyle şeylerim var. Fırınım var. Gideyim içini düzeyim ve ekmek satayım. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Burası bizim fidancımızdı. Şöyle gidelim. Evet, buraya ekmek fırını arkadaşlar. Şöyle girelim hemen. Şuraya ben hemen bırakalım bunları arkadaşlar. Zaten çok aldım ya bunları da. Ekmek fırını arkadaşlar. Hızlı üretim, hızlı. Evet, böyle koyduk. İçlerine kömürleri bırakalım bence ya. Şöyle bırakalım bir 10'ar tane ya. Yeter bu kadar. Zaten iki fırını çalıştıralım ya. Hepsini çalıştırmaya gerek var mı ki? Bir üst sıra çalıştıralım, sonra yoğun olursa öyle çalıştırırız. Bunları koydum. Bunları da koyalım. 10'ar tane yeter. 10 tane ekmek olur arkadaşlar. Öyle. Ha. Şöyle yaptık arkadaşlar. Kapımız yok ya. Bir kapı almamız lazım. Bari gideyim şu oduncudan odun kırayım da. Bir şey alalım. Kapı yapalım odundan. Öyle gidelim. Şu oduncudan bakmayayım da hiç şuradan bakayım. Bunda bir şey yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abi ben senin ormanına girip şey alacağım da odun alacağım, odun kıracağım kapı yapmak için.
Gir evlat gir, sıkıntı değil.
Tamam abi, ben gidiyorum şöyle. Hemen gidelim şöyle. Kıralım bunları ya. Ay orman da geniş arkadaşlar. Çok şeyi var ya orman. Şöyle hemen şunu çevirelim. Burada bir çalışma masası yapalım ya. Hemen koyalım. Bir tane balta yapayım. Hemen hızlı kırayım arkadaşlar. Yoksa çok yavaş kırıyor böyle. Böyle. Ha, Allah bayağı kırdık ha. Ne oluyor ya? Of. Bu telefon niye çalıyor ya? Şöyle bakalım. Alo, kimsin?
Hani ben Mahmut.
Mahmut ne oldu, ne oldu? Niye aradın?
Hani şu evin önüne gel de bir tane merdiven yaptım. Oraya gel bak.
Anne tamam geleyim. Konum at bana, konum konum.
Tamam atıyorum, hadi gel. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Mahmut. Şöyle gidelim. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar Mahmut aradı. Yine ne yapacak bilmiyorum. İnşallah bir şeyler yapmaz. Şöyle gidelim. Aha bu ne arkadaşlar böyle? Merdiven var. Elmaslar var. Aha Mahmut da burada. Şöyle gidelim Mahmut'a da. Bakın Allah Allah ne yapıyor lan bu?
Lan yürü lan Mahmut.
Ana gel lan buraya, gel lan buraya. Ulan gel lan, seni döveceğim lan.
Arkadaşlar o zaman beleşe girebiliriz. Bu benden para isterdi. Beleşe girelim. Şöyle fakir yerine girelim bakalım ne varmış arkadaşlar buraya ya. Merdiven yapmışlar buraya. Adam akıllı yer. Allah bunlar kim? Allah geliyor arkadaşlar.
Gel lan oğlum, seni dövdüreceğim.
Ulan gel. Ulan siz ne yapıyorsunuz lan? Allah Allah arkadaşlar ne saldırıyorlar? Allah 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 Allah. Bunlar niye böyle saldırıyor bana? Lan gelin oğlum lan. Fasfakir korkar mı lan? Oğlum Fas fakirim lan ben. Gel lan oğlum. Topunuz gelsin. Silahım vardı benim ya. Lan of ya yoruldum. Eşek de beni çok yoruyor arkadaşlar ya. Bu ne ya? Aa, siz de mi buradaydınız arkadaşlar? Merhaba ben Fasfakir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Vallahi çölün ortasına geldik. Öyle bir köy buldum arkadaşlar. Ya burada da bir tane harita verdi bizim Mahmut. Dedi burada işte hazine var, bilmem ne var, altın, tapınaklar var. Bu firavunlar falan var dedi. Bakın şöyle arkadaşlar harita görüyorsunuz. Şu mavi yere gitmeye çalışıyorum. Şöyle biraz arkadaşlar acıktım ben. Buğday almak istiyorum buradan ya. Şuradan köylülerden bir buğdayları alalım. Böyle arkadaşlar hem eşeği şey yaparız, besleriz arkadaşlar. Şöyle alalım.
Lan alma lan, alma lan.
Abi niye almayayım ya? Allah Allah. Doğa vermiş bize. Doğa doğa.
Alma oğlum alma. Yürü git buradan.
Tamam abi ya gidiyorum. Şöyle şunları da şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle tapınağa gidelim ya. Burada kaleler var. Şöyle tapınak neredeydi? Heh şurada arkadaşlar göründü. Aha tapınaklara bakın arkadaşlar. Mahmut var orada. Allah Allah niye var bakayım. Şöyle durayım. Selamünaleyküm Mahmut.
Aleykümselam aleykümselam.
Mahmut burada ne var böyle tapınaklar var. Elmaslar var. Altınlar var. Topraklar var.
Hani buradan şeyler var işte ya. Tapınaklar var. İçinde canavarlar falan olabilir. Her şey olabilir.
Ne diyorsun? Nasıl girebilirim ben buraya?
Valla giriş ücretli, 10 lira versen yeter.
Şöyle vereyim ya. 10 lira var zaten şurada. 1, 2, 3, 5, 6. Heh, 10 lira attım. Tamam giriyorum şöyle.
Tamam tamam gir. İlk önce şeyden başla. Topraktan başla.
Tamam topraktan başlayayım. Toprak da değil ki kum arkadaşlar. Mahmut'un işte zekası. Şöyle açalım bakalım ne varmış. Allah. Bunlar ne böyle arkadaşlar? Gelin lan buraya. Gelin lan. Gelin lan. Bakın arkadaşlar bana vuramıyor. <laughs>
Gel lan buraya.
Lan hayırdır oğlum. Hayırdır gel lan buraya diyorsun. Allah dışarı çıktı arkadaşlar. Ya bu niye vurmuyor ya? Vur lan. Lan yürü lan yürü. Kazma geçireceğim kafasına. Kazmayla vurun kazmayla. Şöyle vuralım. Allah Allah ölmüyor arkadaşlar. Şöyle vuralım. Bak kayış atacağım lan. Gel lan buraya gel lan buraya. Allah Allah. Ah, tamam öldü. Şöyle bakalım daha bir sürü şey var ya. Allah Allah nasıl gireceğim? Bu silah vurmuyor arkadaşlar. Allah Allah. Şöyle vuralım.
Yok arkadaşlar. Ben nasıl gireceğim? Şöyle ben şu arkadan silah alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, silah aldım geldim. Şöyle pistol aldım. Şunu adamları vuralım şimdi. Şöyle gidelim. Gelin lan buraya. Hayırdır? Aha nereye düştü bu? Buna vuralım. Şöyle. 1, 2, 3. Allah Allah, bir şey patlıyor arkadaşlar. Şöyle. Ha. Ölün lan, ölün lan. Ha. Ha. Baba kişi aldık. Allah Allah, daha kişi var arkadaşlar. Vuralım şöyle. Lan gelme lan. Mermi bitti. Şöyle Allah. Allah çıkıyor arkadaşlar bunlar. Şöyle headshot atalım. Şöyle Allah, mermi bitti. Şöyle. Tamam. Başka var mı? Aha yok. Allah, bu varmış. Şöyle vuralım.
Gel lan buraya.
Gelmiyorum lan. Gelmiyorum lan. Al lan. Al lan. Heh. Vurdum. Aha altınlar var arkadaşlar. Şu neymiş, açalım. Aha bu ne böyle? Oo, güzel bir tane şey çıktı. Buraya bakalım. Allah Allah. Tuzak yapmışlardı galiba arkadaşlar. Patlamış. E ben buradan nasıl çıkacağım? Bu kırılıyor mu? Hayır ya. Tuzağa düştük arkadaşlar. Şöyle çıkmaya çalışalım. Allah. Şuradan kırsak düşer mi? E ben nasıl çıkacağım buradan? Şöyle bir şey yapacağım. Aha düşüyor arkadaşlar, düşüyor. Şöyle şunlardan kıralım. Şöyle. Tamam. Bunu kıralım. Şöyle. Bunlar kırılmıyor galiba. Aynen kırılmıyor. Şöyle. Yok kırılmıyor arkadaşlar ya. Ne yapacağım? Şöyle yapalım. Burada 3 tane gelmiş zaten. Tamam. Bir tane daha koyduk mu çıktık. Tamam. Şunları da alalım şöyle. Şuraya girelim arkadaşlar. Buraya da nasıl gireceğiz? Şuraya gidelim arkadaşlar. Mahmut ben buraya nasıl gireceğim?
Hani elinde kazma yok mu? Yanında kır. O kilidi kır. Bombayla patlattık.
Ha tamam tamam, hemen gireyim şöyle ya, kırayım arkadaşlar. Allah kilit de çalışmıyor. Aha yine adamlar. Ya, gelin lan buraya, gel lan gel lan. Allah, herkes dışarı çıkıyor arkadaşlar. Şöyle hepsini vurayım. Lan gidin lan gidin. Şöyle arkadaşlar tarayalım. Gelme gelme gelme. Şöyle.
Gel lan buraya, yakalayacağız seni.
Lan durun lan durun durun. Dur, kılıç gelin lan kılıçla. Ha, ben fas fakirim lan. Fas fakirim ben. Şöyle vuralım arkadaşlar. Şöyle tak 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 tak. Aldım baya. Tamam. Şöyle şeyleri de alalım. Gidelim arkadaşlar buraya. İnşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar ya. O kadar uğraştık. Böyle kıralım. Allah daha varmış ya. Ulan gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Allah. Ben ne yapacağım burada? Allah çık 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 çık. Bunlar çok vuruyor çok vuruyor arkadaşlar, çok vuruyor. Gidin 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 gidin. Allah. Aa sıkıştım.
Şöyle vuralım. Gidin lan gidin. Arkada Allah sıkıştım. Allah.
Gel lan buraya.
Gelmiyorum lan, gelmiyorum lan. Allah. Şunu kıralım. Ha. Çık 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 çık. Arkadaşlar vuruyorlar ya. Şöyle vuralım. Haydi. Çok canları var arkadaşlar. Vallahi mumya bunlar, mumya. Şöyle alalım. Heh, tamam. Şöyle hepsini de aldık mı? Tamam, başka şey kalmamış. Burada ne varmış? Şöyle. Allah Allah, bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Allah durun lan durun. Şöyle vurduk. Arkadaşlar gizli geçit olabilir yani. Şöyle bakalım buralara. Aa, şurada bir şey var. Bunu kırmam lazım. Hemen kırayım şöyle. Heh, kırdım arkadaşlar. Açalım burayı. Aha, arkadaşlar merdiven. Şöyle inelim. Hızlıca. İn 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 in. Şunları şey yapalım da şarjörü değiştirelim. Aha, parkur var. Nasıl geçeceğim buradan ben? Şöyle yapalım. Zümrütleri kıralım hemen. Toprak varmış. Toprak daha az kırılır arkadaşlar. Şöyle hemen biraz alalım. Çünkü nasıl geçeceğiz yoksa geçemem ben buradan. Şöyle kır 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 kır. 20-30 tane alır ya, tamam. Fazla bile aldık. Şöyle. Tamam. Şöyle geçeceğim. Şöyle. Evet, koyuyorum arkadaşlar. Başka nereden geçelim? Yine buradan gidelim. Tamam. Allah çok güzel yol çekiyorum arkadaşlar. Siz de kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız. Allah ben de çekeceğim. Her gün video gelecek arkadaşlar. Şöyle kırdık. Tamam. Burayı açalım. Aha, burada biri daha var. Şöyle vurayım arkadaşlar. Allah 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 Allah. Öl lan öl lan. Heh, tamam. Allah arkadaşlar bakın. Ne kadar hazine var. Şöyle. Lucky bloklar var. Bunları da alalım. Şöyle alalım. Hemen kırıl kırıl kırıl. Her şeyi alalım. Bunları da alalım arkadaşlar. Sonra kullanırız. Tamam. Yeter bu kadar. Şöyle çıkalım. Şöyle gidelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şeye gideceğim. O elmas olan var ya. O elmastan çıktık zaten. Altına gideceğim arkadaşlar. Altından da inşallah güzel bir şey çıkar. Şöyle çıktık. Anam, Mahmut çok zengin oldum ya.
Hani iyi la iyi, bana da biraz para ver.
Hadi sana para yok la, hadi yürü. Şöyle gidelim arkadaşlar. Burada ne yazmışlar? Kum tapınak bitmeden giremezsin. Girerim. Alın arkadaşlar, girdim. Hihihi. Allah yine adamlar var. Şöyle vuralım. Bunlar niye siyah adam arkadaşlar? Kara adamlar. Oha. Şöyle vuralım.
Lan yürüyün lan, hadi lan, hadi hadi hadi. Bit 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 bit. Şöyle vuralım. Hadi be. Siyah adamlar ölmüyor arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Lan kim geliyor oğlum? Geldim lan, geldim lan. Gel lan, kılıçla geliyorum lan. Kılıçla geliyorum. Heh, gel lan gel. Kim kimi yerse hadi. Hadi ben fas fakirim. Hadi hadi. Hadi gel. Şöyle vuralım. Bir tane daha vurduk mu tamam. Evet, burada ne var arkadaşlar? Burada da bir gizli geçit olması lazım. Şöyle bakalım. Şuralara bakalım şöyle.